Merhaba sayın hocalarım. Ee, bu dinleme parçalarındaki sesi e, öğrencilere dinletmede sorun yaşadık. Ben biraz kurcaladım, bir çözüm e, buldum sanki. E, az önce test ettim, çalışıyor. E, sizinle de paylaşayım isterseniz. E, şimdi öncelikle e, bilgisayarımızın ses sürücüsünün güncel olması gerekiyor. E, eğer güncelse şu ses butonuna sağ tıklayıp kayıt aygıtları diyoruz. Burada e, şunu etkin olarak göreceksiniz muhtemelen. Normal kullandığınız mikrofon. Diğer ikisi e, bu şekilde soluk görünecek, etkin değil. Şu altta stereo karışımı sağ tıklayıp etkinleştir diyeceğiz. Yalnız eğer stereo karışımı burada görmüyorsanız demek ki ses sürücünüz güncel demek değildir. Artık o zaman bilgisayarınızın marka modeline göre ilgili siteye gidip e, sürücünüzü indirip güncellemeniz gerekecek. Bunu yaptıktan sonra tamam dedik. E, dinleme parçasını öğrencilere dinleteceğimiz zaman hemen şurada ayarlara girip varsayılan mikrofonu değiştirip stereo karışım diyoruz.
four point one. one.
He's Carey Mulligan's husband.
two.
She's Meryl Streep's daughter.
Buradaki işte tek e, sıkıntı şey olur. E, dinleteceğimiz zaman, e, dinleme parçasını dinleteceğimiz zaman hemen buradaki ayarlara gidip e, varsayılan mikrofonu stereo karışım yapıp parçayı dinletip ondan sonra tekrar siz konuşacağınız zaman tekrar eski mikrofonunuza geçmeniz. Yani bunda da ders sırasında uğraşırım diyorsanız onun dışında bir sıkıntı yok. Sanırım videodan da anlaşıldığı üzere e, ses net bir şekilde geliyor. Direkt bilgisayarın sesini karşı tarafa aktarabiliyoruz. Umarım işimize yarar.